Hayırlı yolculuklar kaptan. Allah razı olsun. Sizlerden de. Bir tane daha getir. Selamünaleyküm.
Selam.
Kaptanım hoş geldin.
Abi Allah bize kadar huzur uğrata. Teşekkür ederiz. Allah Nasip olursa Sinop.
Nereye böyle? Nereden geliyorsun?
Akdeniz Teşekkür ederim.
Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İnşallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar.
Karagözüm yavru ne tokmağı.
Çok konuşma köprü. Gelsin şimdi şapla.
Karagözüm, gözüm sen ne yaptın? Bir öğünde on beş ekmek mi yenir?
Ya ne yapayım Hacı Cavcav, ne yapayım? Yemezsen bu göbek bak böyle erir gider.
Karagözüm bak yine geldi çattı Ramazan.
E doğru Hacı Cavcav doğru. Bu burada.
Biliyorum Karagözüm, insanlar buraya sadece Ramazan
Gel gel. Bey amcacığım. Ya e, bizde hiçbir şey yok. Biz evin küçükleriyiz.